you <laughs> 9 Ekim'i güzel Cumhuriyet, kutladık. Denizi motorlarla doldurduk. Azişe'ne kadar ya, gittik. Ya, da Helal da, olsun ya. bu ışıklı milletimize. İyi ki Cumhuriyetimiz var. Cumhuriyetimiz kadınların özgürlüğü, seçme seçilme hakkı ve biz bunu Atatürk'ümüze ve onun e, arkadaşlarına borçluyuz. İyi ki Cumhuriyet'i ilan etti ve biz kadınlar Atamıza çok minnettarız. Evet. Yaşasın Cumhuriyet.